Herkese merhaba. Bu zarfın içinde bizim çocuğumuzun cinsiyeti var. Aramıza yeni katılacak bir bireyin
Hadi aç sizimi bekleyeceğiz akşama kadar.
cinsiyetini öğreneceğiz şimdi dostlar. Hazır mısınız? Hazır mısın? Heyecanlı mısın?
Çok.
Aa, bakamayacağım.
Ay ne kadar önemli yani, şimdi ne yapacağız?
Hoş sandım. Bizim doktorumuz bize öyle bir şaka yapmış olabilir. Bakamayacağım galiba. Tamam dur bakacağım. Diyor ki
Çok marifet.
Erkek mi? Erkek mi?
Erkok miyayuyuyu.
Hı bokunda boncuk bulursun sanki, erkek olunca ne olacaksa babası gibi böğürür artık. Aydınlanma geldi şu an bence.
Erkek mi? Doğru okuduk. Erkek diyoruz.
Onu veren Yüce Allah'a hamd et.
Gel de bir şeyler yapalım.